Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine teknisyen arkadaşlarımızın yanındayız. Scooter'la alakalı yine bir problem var ama hemen çözümüne bakacağız. Bugün de bayağı bir sıvı temasından dolayı ön tekerlerimizin içindeki bilyeler maalesef ki paslanma yapmış ve bundan dolayı da bayağı ses çıkartmış ve motora da zarar vermeye başlamış. Biz ne yapacağız? Komple bilyeleri değiştireceğiz ve motora bakacağız. Bakalım motor ne durumda? Değiştirilmeye gerek var mı? Yoksa çözüm üretebilecek miyiz? Hep beraber izleyelim bakalım teknisyen arkadaşlarımız neler yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bugün ne yaptık? Bilyelerimizi değiştirdik. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir paslanmış durumdaydı. Evet, komple ön tekerin bilyelerini değiştirdik. Motora da baktık. Motorda da herhangi bir problem yoktu. Hemen bilyeleri değiştirdik ve çözümüne baktık. Sizin de scooterla alakalı bir probleminiz olduğunda mağazamızla iletişime geçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki çok merkezi bir yerdeyiz. Kadıköy Söğütlüçeşme Camisi'nin tam karşısındayız. Herkesi bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.